I could do this if I wanted to.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o beklediğiniz şey olacak. Şimdi bir maçım kaldı. Süresi dokuz yüz elli olması için. Bayağı geç geldi kadar. Tamam arkadaşlar, bir de sana size etkilerimi göstereceğim.
Me.
Bunlar şöyle. Mega kutu ve Brawl Stars'ın logosu. Sen hiç uzatmadan şu maçı bitirelim. Bu ultiyi bir saklayalım. Hayır, bana tuzak kurmuş. Ne yapacağım? Tamam. Yok burada. beş. Başka? Bakıyorum. Görmüyorum. dört. Evet. U üç. Burada bir dynamite, dynamik vardı. Dynamite'ı. Aha. Şurada. Aha. Yola bastım. Hop. Hop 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 hop. Ve birinci oldum. Ve nasıl lan?
This is so lame.
Oo. Oğlum ben boşuna bir maç ya- Aa, on geldi. Ha, bir maç daha yapalım. Ondan sonra herhalde bitiyor demek. Hadi. Oğlum. Ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yuh, on, on saniyelik var. Bugün ödev yok.
Me.
Bugün ödev yok. Biraz biraz oynayacağım istiyorsanız. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım ben? Orada, orada, orada. Orada. Orada mı? Ona karışmayayım. Neyse.
You can't make me.
Neyse. Aa, gelmedi. E ben ne yapacağım bunu almak için? Bir şey, bir şey yapalım. Acaba Mortis
Bring you the gift of darkness.
Mortis olsa.
Mortis'le niye oynuyorum lan ben?
Should have read the terms and conditions.
Virüs varken Mortis'le oynuyorum.
Final. You break it. You bought it.
Tamam, ben bunu aldım. Şu mermileri saklamam. Saklayacağım mı saklamam. Ha orada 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 orada. Aa benle aynı. Benle aynı. Ben buna şaka yaptım. Şaka yapmıştım. Ben bunu öldürürüm. Hemen gidiyoruz bunu öldürmeye. Bir tek çıkardım bize. Bunu da öldürelim hemen. Korkak bebek. Aa, bu ölmüyor. Orada bir kuş var orada. Kuş senin iyiliğin olsun lan.
Everything is totally a minor.
Aa, öldü. Ve hayata geliyor. Bilmiyorum.
You break it.
Hemen.
You bought it.
Abi nasıl ya? Nasıl ya? E ben ne oynayacağım? Ne oynayayım? Zor iş mi oynayacağım? Ee, ee, ee. Korkma sana.
Ooh, five percent discount on selected items.
Başladı bunu. Taşıma gökten al. Altın yollar köpek olmayan merdi çıkardı. Bütün karakterler başlandı. Brawl Stars'ın kralı da burada. O numara nerede? Şimdi yine ne var ya? Çalak çalak çalak. elli iki.
It's fine.
Every day I'm shoveling.
Bana Moe çıkmamıştı o zamanlar. Ama kendi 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 çıkartacağım ama. Aha. Yenemezsek var ya sizi öldürürüm he.
That's coming out of your paycheck.
Abi gelemem ama. Öldük mü? Alırdık mı?
Ooh, five percent discount on
Abi şunu nasıl alacağız lan ya? Nasıl alacağım? Nasıl alacağım? Abi bunlardan bir on tane çıkıyordu diye hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Buradan o zaman Mortis
Bring you the gift of darkness.
İmparator Ustalık Usta Buradan istersen istersen Biraz çıkartmamı istiyorum.
I bring you the gift of darkness.
Abi zeyleme. İçeride var. Bilmiyorum.
I am a creature of the night.
Geldim, geldi mi? Abu Zeyleme mame. Abu Zeyleme mami. Apa pa pa pa. Oo, o kim lan?
Mortis, bringer of
Bin Oha. Yuh lan. Abu Zeyleme mami. Ve arkadaşlar o beklediğiniz gün geldi. İlk işte kim açılıyor? Aha! Hangisini seçeyim ya? Kaç tane var ki? Aa, yok. E burada bütün oyuncular var anasını satayım. Nani? Nani'yi seçeyim mi? Ya arkadaşlar kararsız kaldım. Hangisini seçsem ki? Gale'yi mi seçeyim? Nani, Nani'yi seçeyim mi? O zaman Nani'yi seçiyorum. Nani'yi mi seçeyim?
Niye videoyu çekiyor?
Niye? Nani'yi açıyorum.
Hayır, sil. Sil tekrardan sil. Hayır, beni çekti Miraç, sil onu.
Ya oğlum hayır ya, ben bu kadar şeyi boş boşuna mı yaptım? Mortis'in olduğu yerlere çekeyim. Ee, yeni karakter otuz bir çeken. Nani yeni geldi. Ne? Nani'mizi bir Nani ile bir oynayalım o zaman arkadaşlar.
Arkadaşlar belki bugün size resim. Ana. Bakalım Nani Nani seçtiğimize pişman olacak mıyız yoksa olmayacak mıyız? Olmayacağım ben. Bilmiyorum. Ben buna yanlışlıkla girmişim. Ya ben nereden bilirim ki ben bu değil. Bunu bütün herkes toplanıyor ortaya. Ben bunu oynayacağım. Aha. Ne yapacağım bak bu geniş alanda tek atıyor. Ama kısa alanda bilmiyorum. İki kere vurduğunuzda direkt tek atıyor. Yani Nani'yi seçenler biliyor. Nani'yi seçenler haklıdır. Lan. Lan senin atacağın yer. Lan Nani düzgün oyna lan düzgün. Heh. Böyle adam gibi oynuyor. Mal gibi oynuyorsun. Abi zeylemem ama. Ya ben bunu kontrol et. Ben niye bunu kontrol edeceğim abi ben bunu? Ha. Oradalardı, orada vardı. Yok. Buralardadır. Arıyorum, arıyorum hala yok. otuz bir karakteri olanlar yorumuma yazsın hemen. Yorumlar tabii ki de açık. Niye açık olmayacak? Kim emrediyor lan benim YouTube'um? Aha. Aha ne yapacağım? Ulti de açık. Ulti. Ve o ve ultiyi kullandım. Oo, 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 altmış sekiz. Ben burada bugün yüz elli kademeye ge- bayağı geldi he. Yarın bunun görevini, yarın görevi gelirse sizlerle çekerim ya.
Az önce ayaklarım böyleydi. Bir ezan okundum. Bir ezan okundu. Direkt kaldırdım. Şurası hop. Hop ve bitti. Tamam, bir karakter Allah'tan bir karakter gitti. Gitmiş bulunmakta. Oğlum iki vuruş. İki vuruşta öldürür. Oğlum bak kime karıştığını bilmiyorsun. İki vuruş yapar. İki vuruşta öldürür. Yani Frank'i dört beş vuruşta öldürür arkadaşlar. Aha aha. Hayır hayır ben ölmem ben ölmem ben ölmem. YouTuber'lar ölür. Aha. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bir saklan. Ve evet son tek kişiyiz. Keşke onu mu seçe bakalım, beni öldürürse belki belki tablo peş yoktu değil mi? Sadece bir kereydi. Ya, yo vardı vardı. Adem işlem de alacaktı. Ondan sonra direkt gittik işte. Ve buradan bir onluk bir bir düzine mi ya? on iki. Bir düzine ya da bir deste. Bir deste ya da bir düzine. Arkadaşlar ilk şunları iki vuruşla öldürelim. Bak orada, orada evet. Aha. Lan bir git. İnek misin, mal mısın belli değil. Ne yapacağım? Orada. Pa, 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 pa. Öldü mü? Lan ne ara öldü? Ne yapacağız? Heh. Orada, orada, orada. Hop seni kandırdım. Buradan da aldım.
Ve bu da öldü. Ulti de bayağı iyiymiş he. Bakın hatta şurada resmi var. Şu değil mi işte? Nerede? Bekleyin ben şey kamerayı. Bakın. Şu değil mi? Aynısı ya. Resmi bile var. Son on karakter olmalı. Oo, bu iki vuruşta öldü. Böyle bir şey yok abi. Lan. Ay ben senin kamera diye. Bekleyin ben iki dakika videoyu isterseniz durdurmam. Lan. Arkadaşlar bunu öbürkü videoda var ya sona kadar gelmiş göreceksiniz. Ölür. Oğlum ben de. Lan! Arkadaşlar. Ha, ben görmemiştim ki. Aa, sekizde bir kaldım. Ben bir kendi yerime çıktım. Merdiven ne ya bu? Şu rezalete baksana. Bak bak. Dört ya. on beş mi ta on yedinci dakika. Arkadaşlar biliyorsunuz bütün YouTuber'lar Roblox'u bıraktı. Bütün YouTuber'lar Minecraft'ta ya da Brawl Stars'a başladı. Bazı YouTuber'lar da devlet mi? Devlet mi karıştı? Aha. Vay anasını babasını. Ay yine bir. Hani yine bir şey. Bir kupa kazandık. Birazdan yüz elli yüz elli şey olacağım. yüz yüz elli hatta yedi bin yüz elli şey olacağım. Kupa. Kupa. Oo, bunlar da bayağı. Hep de sekizde duruyor. Oo, altıya geldim şey. Hop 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 hop. Tamam.
Aha. Ne yapacağız? Heh. İlk bunu öldürelim o zaman. Ah. Ondan sonra buna bir bakalım. Geliyorum. Ha, ben burada bildiğin drift atacağım işte. Boş versin. Hayır ya, burası patladı yanlışlıkla. Burada mı? Hı. Hı, hı. Up fight. Oo tamam. O beşinci kademeye geldik. Ben bir günde beşinci kademeye geldim. Ben yüz elli kupa yapacağım ya videoyu ama burada durdurmam. Ya da abi bir dakika daha geçsin abi. yirmi birde dur, yirmi birde bitecek. Artık videolar uzadı. On, ben on üçe kadar çekiyordum. Videomu artık ta uzattım. Ta çok uzattım. Aa, nasıl lan? İki kupa. yedide iki kupa kazanıyor. Aa, son elli kaldı. Son kaç maç kaldı? beş. beş maç. beş maç sonra hemen beş maç yendikten sonra görüşürüz. O zaman arkadaşlar burada video bitti. Ekranda sağda ve solda benim videomu görüyorsunuz. Ekranda ya her senin gibi bir mobizen. Ekranda sağda ve solda yeni videolar çıkacaktır. Onları da izlemeyi unutmuyorsunuz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi unutmayın.